Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ödüllü testnete katılacağız. Öncelikle küçük bir duyurum olacak. Sizlere en son Paribu borsasının ön satışını yayınlamıştım. Ön satış tarihi 14 Şubat'tan 21 Şubat'a ertelendi ve coin'in değeri, toplam dağıtılacak miktar gibi diğer bilgiler de açıklandı. Gerekli linki videonun içindeki yorumlar kısmından bulabilirsiniz. Oraya bıraktım. Bugün testnetimize gelirsek, Degis isimli ödüllü bir testnete katılacağız. Bu arada geçen aylarda katılmış olduğumuz Definance testneti ile ilgili çok fazla soru geliyor. Onun hakkında da küçük bir açıklama yapayım. Önce Definance projesi iptal oldu, ardından Sonic projesine çevirdiler ve testnete katılmış olan kişilere airdrop dağıtacaklarını belirttiler. Şu an tam olaraktan tarih belli değil ancak dağıtım yapılacak. Güzel bir kazancı olacağını tahmin ediyorum. Nedenine gelirsek şöyle göstereyim. Bildiğiniz üzere BNB'nin Binance Smart Chain ağında PancakeSwap'ı bulunuyor. Aynı şekilde arkadaşlar Ethereum'da ise Uniswap bulunmakta. Bunların da coinlerinin güzel bir değeri var. Bizim katıldığımız projeye gelirsek arkadaşlar, o da şuradan göstereyim. Internet Computer ağında bulunuyor. Sonic projesi Internet Computer ağının en büyük merkeziyetsiz borsası olacak. Şuradan bunun değerine baktığımızda da 4,5 milyar dolarlık bir piyasa değerine sahip. Bu yüzden Sonic'in de fena bir değeri olmayacağını tahmin ediyorum. Ancak tabii ki dağıtım olmadan bir şey söyleyemem. Ben şu anda takip etmekteyim. Dağıtım yapılacağı zaman sizlere duyuru yapacağım. Bunun dışında isterseniz siz de Sonic'in ödül dağıtımını Discord ve Twitter'dan takip edebilirsiniz. Açıklama kısmına linkini bırakırım. Bugünkü testnetimize gelirsek, Degis isimli bir projenin testnetine katılacağız. Degis bir sigorta fonu. Mesela şu anda arkadaşlar uçak biletleriniz için sigorta yapıyor. Bunun üzerine kurulmuş bir fon. Şu anda tabii ki biz testnetlerine katıldığımız için henüz aktif değiller. İsterseniz şimdilik ayrıntılarına geçiş yapalım. Testnet sayfasına geçiş yaptık. Ben bu arada bu videoda kullanacağım bütün linkleri videonun altındaki açıklama kısmına sırasıyla bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Degis testnetine gelirsek burada da yazdığı gibi bir yarışma. Yani arkadaşlar katılan herkese ödül dağıtılmayacak. Bitiş tarihine kadar uğraşan kişilere ödül dağıtılacak. Kaç kişiye dağıtılacak diye sordum. Oldukça fazla kişiye dağıtım yapılacağını belirttiler. Testnet tarihine gelirsek 11 Şubat tarihinde başladı. 25 Şubat tarihinde ise sona erecek. Degis projesi direkt AVAX ağında güzel bir değeri olacağını da düşünüyorum. Peki katılmak için ne yapmamız gerekiyor? Videoda arkadaşlar adım adım göstereceğim. Şimdi sıradan başlayalım. Bu arada kazanacağımız olan Degis Token Mart ayı içerisinde ön satış yapması bekleniyor. Muhtemelen aynı ay içerisinde de borsalarda listeleneceğini tahmin ediyorum. Tabii kesin değil. Şimdi isterseniz katılmak için neler yapmamız gerekiyor sırasıyla bakalım. Biraz önce de belirttiğim gibi gerekli bütün linkleri videonun altındaki açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdi sıradan devam edelim.
Öncelikle bir MetaMask cüzdanına sahip olmanız gerekiyor. Cüzdanı kurduktan sonra Fuji test ağını yükleyeceğiz. Bunun için de Chainlist sitesine girmemiz gerekiyor. Ben linkini de videonun altına bırakıyorum. Girdikten sonra arkadaşlar buraya AVAX yazın. AVAX yazdıktan sonra bir gerçek ağı, bir de test ağı çıkıyor burada. Avalanche Fuji testnet'e girdiğinizde Connect Wallet diyorsunuz. Ardından arkadaşlar cüzdanınızda sizden bir onay isteyecek. Onayı verdiğinizde buraya eklenmiş olacak. Şöyle göstereyim. Şuradaki kısımdan seçerekten bu şekilde Avalanche Fuji Chain ağını seçebilirsiniz. Şurada evet, buradan seçtikten sonra geliyorsunuz. Şimdi öncelikle projedeki işlem ücretlerini ödeyebilmek için AVAX token'a ihtiyacımız var. Bunun için de arkadaşlar öncelikle cüzdan adresimizi kopyaladık. Ardından AVAX musluğuna geliyoruz. Buraya cüzdan adresinizi yapıştırdıktan sonra ben robot değilim'e tıklayıp buradan claim yaparak AVAX coin talep etmeniz gerekiyor. Genelde bir saat içerisinde hesabınıza geliyor. Daha çabuk da gelebilir. Buradan göstereyim. Şu anda benim hesabımda bulunduğu için ben buradan devam edeceğim. AVAX coin. Şimdi Degis'in testnet sayfasına geçiş yapıyoruz bu şekilde. Buraya geldikten sonra Enter DApp'e tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar Connect Wallet diyerekten MetaMask cüzdanımızı buraya bağlayacağız. Bu şekilde tıkladık, MetaMask'ı seçtik ve ardından gördüğünüz üzere bağlanmış oldu cüzdanımız. Şimdi arkadaşlar sizlere yapacaklarımızı şöyle kısaca bir anlatayım. Öncelikle şuradaki Get USD kısmına tıklayaraktan 10.000 tane USDC talep etmeniz gerekmekte. Bunu sadece bir kez yapabiliyorsunuz bu arada. Ben daha önceden talep ettiğim için ben de burada hata verdi. Siz buradan onayladığınız takdirde hesabınıza direkt olarak USDC'ler gelecek. Ardından hesabınızdaki USDC'leri nasıl görebileceğinizi sizlere şöyle göstereyim. MetaMask cüzdanına tıklıyorsunuz. Ardından sayfanın en altına geldiğinizde Import Token kısmına geliyorsunuz. Şuradan bir kez daha göstereyim. Sayfanın en alt kısmında Import Tokens kısmı bulunuyor. Buradaki token kontrat kısmına videonun altındaki açıklama kısmına bırakacağım. Şu şekilde arkadaşlar USDC kontak adresini yapıştırdığınızda buradan ekliyorsunuz ve cüzdanınıza direkt olaraktan yansıyor. Şöyle göstereyim. Sayfanın aşağısına doğru indiğinizde 10.000 tane USDC olacak hesabınızda. Ben daha önceden kullandığım için bende 8891 tane kaldı. USDC'yi bu şekilde ekledik. DEGcoin'i de şu şekilde ekleyeceğiz bu arada, onu da göstereyim. Şuradaki butona tıkladığınızda sizden bir onay isteyecek. Onayı verdiğinizde ise DEG token'lar hesabınıza yansıyacak. Şöyle göstereyim. İlk başta tabii ki 0 olacak. Siz buradan kazandıkça elinizdeki DEG token miktarları artacak.
Bu arada testnetten ödül alabilmek için elinizdeki DEG token miktarını arttırabildiğiniz kadar arttırmanız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar MetaMask cüzdanınızda ne kadar fazla DEG token olursa o kadar fazla ödül alacaksınız. Burayı yani yükseltebildiğiniz kadar yükseltmeye çalışın. Şimdi zaten bunu yapacağız. Peki ne yapmamız gerekiyor, sırasıyla gelelim. Şimdi işlemlere başlarken hesabımızda 10.000 tane USDC var. Aynı zamanda işlem ücretlerini karşılayabilmek için de AVAX bulunuyor. Bizim buradaki bütün amacımız arkadaşlar şuradaki mining kısmından DEG token biriktirmek. Buradan görebileceğiniz üzere her bir kısımdan farklı miktarlarda DEG token kazanabiliyoruz. Şimdi yapmamız gereken mining bölümünü kullanabilmek için öncelikle protection kısmındaki bu iki kısmı aktifleştirmek. Elimizdeki USDC'leri kullanaraktan buradaki kısımları aktifleştireceğiz. Ardından da mining kısmını kullanaraktan DEG token biriktireceğiz. Şimdi öncelikle buradan başlayalım isterseniz. Protection kısmına geldikten sonra Measurable Flight kısmına geliyorum. Buy kısmına geldim. Bu kısımdan uçak biletimizi sigortalayacağız. Bunun için de şuradan uçuşları seçiyoruz. Mesela New York, Paris uçuşuna geldim. İlk 17 Şubat'ta varmış. Buradan satın al'a tıkladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir uçuş çıktı. Bundan hemen buy kısmına tıklayaraktan satın alıyorum. MetaMask cüzdanına onayı verdim. İkinci bir onay isteyecek benden. Evet, onayım tamamlandı. Şimdi ikinci kısma geliyorum. Provide kısmına geldim. Biraz sonra arkadaşlar bu yaptığımız işlemler ne anlamı geliyor tek tek göstereceğim sizlere. Şimdi nasıl yapıldığını öğrenin. Buy kısmını kullandık. 5.4 dolara bir tane biletimizi sigortaladık. Şöyle göstereyim değerinde. Şöyle geldiğinizde sigorta bedelinin 5.4 dolar olduğunu görebilirsiniz. Provide kısmına geldim tekrardan. Şimdi buraya arkadaşlar ne kadar yatırmak istiyorsanız o miktar yatırabilirsiniz. Elinizde 10.000 tane USDC olacaktı. Ben mesela buna 1000 tane yatırmıştım. Biraz sonra sizlere de göstereyim. Deposit kısmına tıkladığınızda direkt olarak yatırmış oluyorsunuz. Ben sizlere göstermek için şu anda 100 tane daha yatırayım. Deposit'e tıkladım. Şimdi onay verdim. İşlemim tamamlandı. Şimdi burada benim toplamda 1100 dolarım bulunuyor. Burada 100 gösteriyor ancak 1000 doları da birazdan sizlere göstereceğim. Bunu eğer tekrardan çekmek istersem buradaki withdraw butonuna tıklayarak çekebilirim. Ancak buradan da görebileceğiniz üzere 11 saat 59 dakika sonra çekebileceğim. Şimdi Provide kısmında kullanmış olduk. Bu bölümü böylelikle bitirdik. Şimdi Naughty Price kısmına geliyorum buradan. Bu kısımda şu şekilde kullanacağız. Buradan herhangi bir token'a LP token stake ederekten kazanç sağlayacağız. Mesela buradan Ethereum seçtim. Buradan herhangi bir tanesini, buradan da mesela Ethereum 2637'yi seçtim buradan. Create Redeem kısmına geldim. Elimdeki USDC'leri ne kadarını yatırmak istediğimi soruyor bana. Mesela buradan 1000 tanesini yatıracağımı söylüyorum buradan. Onayladım.
Hemen onay veriyorum. İşlemim tamamlandı. Şimdi elde etmiş olduğum Ethereum LP tokenlarını stake edeceğim buradan. Bunun için de Provide kısmına geliyorum. Buradan elimdeki Ethereum'ların hepsini seçtim. 1000 tane yapmıştım biraz önce hatırlarsanız. Bunun karşılığında da 771 tane USDC stake etmem gerekiyor. Buradan onayladım arkadaşlar. Tekrar onay verdim. İkinci bir onay istiyor benden. İkinci onayı da veriyorum hemen. Onayladım. Ve işlemim tamamlandı. Şimdi mining kısmına geleceğim. Öncelikle arkadaşlar şunu da sizlere göstereyim. Elimdeki Ethereum LP tokenlarını tekrardan USDC'ye çevirmek istersem şu işlemleri yapacağım. Tekrardan işlemi tersine çevireceğim. Son olarak ise buradaki buy sell kısmına geldiğinizde buradan çevirerekten arkadaşlar elinizdekilerin hepsini seçeceksiniz ve buradan onaylayaraktan USDC'ye çevirmiş olacaksınız. Burada yaptığımız işlemi bozmak isterseniz bu adımları izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim mining kısmına. En önemli kısma geldik. Burada yaptığımız işlemlerin hepsi DEG token kazanabilmek için de DEG token'ı da buradan kazanıyoruz. Öncelikle arkadaşlar şuradan menüyü sizlere tanıtayım. Buyer Pool kısmı buradaki kısım oluyor. Buy kısmı oluyor. Bunun dışında Flight kısmı buradaki Provide kısmı oluyor. Son olarak da buradaki LP tokenlar kısmı da Naughty Price kısmı olmakta. Yani arkadaşlar biz ilk başta buy kısmından 5.4 dolara bilet sigortalamıştık. 5.4 doları buradaki kısımda kullanabiliyoruz. Buraya yatırdığımızda ise DEG token kazanıyoruz. Provide kısmına gelirsek buraya yatırdığımız 100 doları ise burada kullanabiliyoruz. Şuradan seçtiğimde görebileceğiniz üzere 100 dolarlık bir bakiye tanımlanmış durumda. Buradan stake ettiğimde Harvest kısmından DEG tokenları kazanabiliyorum. Aynı şekilde son olarak da şurayı göstereyim sizlere. Novelty Price kısmına geldiğimizde Ethereum 2637'ye yatırmıştık hatırlarsanız. Görebileceğiniz üzere buraya yansımış durumda. Stake kısmını kullanaraktan buraya yatırabiliyoruz. Şimdi üçünü de sizlerle birlikte sırasıyla yapalım. Bear Pool kısmına geldiğinizde toplamda 5.2 dolarlık bir yatırma izni bulunuyor. Bir tane bilet sigortaladığımız için şuradan hemen stake kısmına tıklayarak onaylayabiliyoruz. Buradan onayı verdim.
Ve işlem tamamlandı. Eğer buraya stake ettiğiniz tokenları unstake ederekten tekrardan çekmek isterseniz de öncelikle şuradaki butonu aktif hale getiriyorsunuz. Ardından hepsini seçtikten sonra unstake ederekten tekrardan çekebilirsiniz. Şimdi bir altındaki kısma gelelim. Flight kısmına gelirsek burada sadece Provident kısmına yatırdıklarınızı görebilirsiniz. Hemen şuradan %100'ünü seçtiğimde 100 dolarlık bir bakiye görüyorum. Ben daha önceden buraya 1000 dolar yatırmıştım. Şimdi buradaki 100 doları stake edelim. Buradan onayladım. Ve işlem başarıyla tamamlandı. Yine aynı şekilde buradaki yatırmış olduklarımı unstake etmek istersem şurayı aktif hale getiriyorum. Toplamda 1100 dolar olduğunu görüyorsunuz. Daha önceden ben buraya 1000 dolar yatırmıştım. Hepsini buradaki unstake kısmından geri çekebilirim. Şimdi gelelim bir altındaki kısma. Ethereum 2637 kısmına buraya geldim. Buradan tüm bakiyemi seçiyorum. Ardından stake kısmına tıklayaraktan hepsini buraya yatırıyorum. Onay vereceğim. Onayladım. Ve işlem başarıyla tamamlandı. Benden bir tane daha onay istiyor. Ve işlem başarıyla tamamlandı. Aynı şekilde arkadaşlar burayı aktif ederek unstake kısmından geri çekebilirsiniz. Evet, bu arada DEG tokenları nasıl kazanıyoruz bir kez daha şuradan göstereyim sizlere. Hepsi için. Buradaki Harvest kısmına tıkladığınızda kazanmış olduğunuz DEG tokenları MetaMask cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. Üçünün de ayrı bölüm bulunuyor. Ne kadar yatırdıysanız ona göre çekebilirsiniz. Şuradan göstereyim mesela. Flight kısmında birazcık birikmiş. Harvest kısmına tıkladık. Onayımızı verdik. Ve işlem başarıyla tamamlandı. Hemen MetaMask cüzdanımıza geçiş yapalım. Buradan cüzdana geldik. Görebileceğiniz üzere direkt olaraktan bakiyemize yansıdı. Peki buranın püf noktası ne? Ona gelirsek şimdi son olarak onu göstereyim sizlere. Öncelikle şuradaki menüyü bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buradaki havuz isimleri, buradaki kısım buraya kilitlenen toplam para, burada ise günlük dağıtılan ödül miktarı bulunuyor. Son olarak burada yıllık olarak getiri oranlarını görebilirsiniz. 25 Şubat tarihine kadar ne kadar fazla DEG token kazanırsanız hem ödül alma şansınız hem de kazanacağınız ödül miktarı ona göre artacak. Buradan görebileceğiniz üzere Buyer Pool kısmında günlük olarak 50.000 tane DEG token dağıtılıyor ve yıllık getiri oranı olaraktan en yüksek miktar burası.
Diğerlerinde %3,5, 17,5 gibi miktarlar varken burada 275 gibi bir miktar bulunmakta. Bunun nedenine gelirsek arkadaşlar, mesela flight kısmında 33 milyon adet token kilitlenmişken burada ise sadece 1.984 milyon adet token kilitlenmiş durumda. Bunu da şöyle düşünebilirsiniz. Burada günlük dağıtılan 10.800 adet token'ı 33 milyon kişi paylaşırken burada günlük dağıtılan 50.000 token'ı ise 1984 kişi paylaşmakta. Bundan dolayı buranın ödül miktarı daha fazla. Ancak farkı şu, flight kısmına tek seferde 1000 dolar yatırmıştık. Buyer pool kısmında ise arkadaşlar uçak biletleri almamız gerektiği için tek seferde sadece 5 dolar yatırabiliyoruz. Bundan dolayı muhtemelen buradaki ödül miktarı daha fazla. Ben Buyer Pool kısmına birkaç tane daha bilet alaraktan buradaki miktarımı arttıracağım. Bu şekilde bir gün boyunca deneyeceğim. Şurada Unstake'e geldiğinizde görebilirsiniz. Toplamda ben buraya 26 dolar yatırmışım. 5 tane bilet satın alaraktan. Burayı birkaç bilet daha satın alaraktan devam ettireceğim. Ardından yarın 24 saat sonra bakacağım. Buradaki 3 kısımdan Buyer Pool, Flight ve buradaki Ethereum kısmından hangisi daha fazla getiri getirdiyse bütün parayı oraya yatırmayı düşünüyorum. Bu şekilde daha fazla DEC token kazanabileceğim. Kazanmış olduğunuz DEC token'ları harvest etmeyi unutmayın 25 Şubat tarihine kadar. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Son olarak sizlere bir de şunu göstereyim. Burada bir bonus bölüm bulunuyor. Daha doğrusu bir piyango çekilişi bulunuyor. Evet, buradaki piyango kısmına gelirsek de sistem şu şekilde işliyor. Öncelikle şuradan bir tane bilet almamız gerekiyor. Buy ticket kısmına geldik. Buradan 4 tane numara var gördüğünüz üzere. Buradan numaralarımızı seçiyoruz. Mesela şu şekilde seçtim diyelim. Bildiğiniz her sayı için bir ödül miktarı bulunmakta. Birazdan oraya geleceğim. Ancak arkadaşlar bir tane bilet için 10 tane DEC token ödemeniz gerekmekte. 10 DEC karşılığında bir tane bilet alabiliyorsunuz. Şuradaki butona tıklayarak. Eğer almak isterseniz tabii ki aşağıya doğru indiğimde geçmiş çekilişlerden bir tanesini göstereyim. Mesela şunu. Buradan görebileceğiniz üzere bildiğiniz her sayı için 8000 USDC'lik bir ödülü paylaşıyorsunuz. Mesela sondaki bileti bu kadar kişi bilmiş, kişi başı 594 dolarlık bir ödül almışlar. Ancak diğer sayıları bilen olmadığı için bunları alan olmamış. Başka bir tanesini göstereyim. Mesela şuradakini gelelim. Burada da arkadaşlar görebileceğiniz üzere her sayının altındaki miktarı bilen kişi sayısına bölerekten ödül dağıtımı yapmışlar. Bu şekilde oluyor. Çekiliş kısmı için DEC token ödemeniz gerektiği için bu bir risk olduğunu söyleyebilirim. Riskinizi alaraktan isterseniz bu kısmında katılabilirsiniz. Evet, videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.